Serilemedeki ikonlarla ilgili çalışma yapacağız. Bu dersimizde serileme ikonlarından birkaç tanesini göreceğiz. Serilemede X kuralı kopyala, yani kural kopyala o tür tarzdan ikonlar gireceğiz. Bu dersimize X kuralı kopyala. X kuralı kopyala ne oluyor? Kalıbımızın sol ve sağ serilerini kopyalayacağız. Referans noktasını seçin diyor. Referans noktamız serisi yapılmış. Daha önceki bir kalıbımızın bir noktasını seçiyoruz. Üzerinde seri kopyalanacak olan hedef nokta veya noktaları seçip OK'ye basınız uyarısı var. Ona dikkat ederek diğer kalıbın serisini giriyoruz ve OK'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi kalıbımızın sol tarafındaki seri oranı neyse diğer örnek aldığımız kalıbımızın aynı tarafı da X olarak kopyalanmış oldu. Serileme, X kuralı kopyalama. Şimdi de sağ tarafı aynı şekilde yapalım. X kuralı kopyalama sadece X tarafını kopyalar. Yani sağ veya sol tarafı kopyalar. Sağ ve solu kopyaladıktan sonra başka bir işlem yapmaz.
Şimdi de serilemede kural değiştirin içindeki Y kuralını kopyalaya giriyoruz. X kuralında yaptığımız örneğin aynısını Y kuralında da yapıyoruz. Yani yukarı aşağı kuralda da yapıyoruz. Bir referans noktası seçiyoruz ve hangi kalıbımızın diğer kalıbımızın Y eksenini, yani hangi noktasını serilememizi isteniyorsa kopyalanacak noktası orayı seçiyoruz. OK'ye basıyoruz. Gördüğünüz gibi ben referans noktası olarak aşağı ve yukarı fark etmez nereyi seçersem diğer kalıpta da aynı orantıyı verir. Yani artıyı eksiye vermez. Artıyı yine artıya verir. Bu yüzden referans noktası alınırken mutlaka buna dikkat edilecek. Eğer aşağı kalıbın aşağı tarafını referans almış isek diğer kalıbın da aşağı tarafını almamız gerekir. Referans noktasında da yine sağ ve sağ alınacak, sol ise sol alınacak. Referans noktası sağ alıp sola kopyalamayın. Son kez bir örnek yapıyorum. İki kez OK basılır ve çıkılır. Gördüğünüz gibi sağ kalıbımdaki seri ölçüsünü sol kalıbıma aynen aktardım.